Uydurma hadis ve hurafeler yol gösterici olamaz. Müslümanların önemli bir kısmı yıllar boyunca mevzu hadislere ve bir kısım sözde alimlerin dine katmaya çalıştıkları hurafelere dayanarak Kur'an'dan sistematik olarak uzaklaştılar. Söz konusu mevzu hadis ve icmalara, yani bazı İslam bilginlerinin verdikleri şeriat hükümlerine göre Kur'an'da olmayan birçok uygulama yaygınlaştı. Bu uygulamalar öylesine zorlu ve engelleyici oldu ki, birçok insan Kur'an'ı dokunulmaz olarak görmeye başladı. Örneğin, Kur'an'a abdestsiz dokunulamaz hurafesiyle Kuran okumak zorlaştırıldı. Abdest, Kur'an'da sadece tek bir ayette oldukça açık şekilde açıklanmasına ve son derece kolay olmasına rağmen hurafelerle abdesti bozan sebepler ciltler dolusu kitaplarla anlatıldı. Dolayısıyla Kur'an'a dokunmak adeta imkansızlaştırıldı. Kuran genellikle okunmaz, sadece bir koruma içinde yüksekçe bir yere asılır ve asla indirilmez. Kur'an'ın bir Müslümanın hayatının en önemli parçası olması gerekirken, hurafelere göre Kuran, Ramazan ayı, kandil günleri, cenazeler gibi bazı zamanlarda o da sadece Arapça olarak okunabilir. Kişinin Kur'an'ı kendi dilinde okuması ise yine hurafelere göre kesin olarak yasaklanmıştır. Hurafeci inanışta pek çok kişi kendi dilinde Kuran okuduğunda günaha girdiğini zanneder. Bu nedenle Arapça bilmeyen toplulukların büyük bir kısmı Kur'an'ın içeriğinden dahi habersizdir.